Recep Yalçın, Tokat Erbaa Aşağı Çandır Köyü'ne nüfuslu olup Aşağı Çandır Köyü'nün muhtarıyım. İlk dönemim. Köyüm 110 haneden itibaren hanem vardır. 5-600 nüfusum vardır. Ankara, İstanbul, İzmir gibi göç veren bir köy. Genel toplamında 1500-2000 nüfusu olan bir köyüm vardır. Köy çok geç göç verdi. Ankara, İstanbul, İzmir büyük şehirlere. Hayvancılıkla uğraşıyor köyüm. Sebze, karpuz gibi, mısır, pancar. Bereketli bir köyüm var. Erişmeyen bir ürün yok. Çok bereketli toprağımız var. Bu köyümüzün ismi bu iki kardeşmiş. Yukarı Çandır, Aşağı Çandır. Ta büyüklerim derdi ki bu köyün kuruluşunu bunların babası bu köyde sobacılarmıştır. İki kardeş anlaşamıyorlar. Babalarından ayrılıyorlar. Aşağıya çadır kuruyorlar, yukarı çadır kuruyorlar. Bu Aşağı Çandır, Yukarı Çandır ismi buradan kalıyor. Bu Aşağı Çandır'la Yukarı Çandır normalde kardeş köyü. İki kardeşten bölünme. Tabii ki zamanıyla Güneydoğu'dan, Konya'dan, Konya Türklerinden zamanıyla yerleşmişler. Efendim bu köy büyümüş. 6 kilometre Erbaa merkeze. Efendim İran-Irak yolu hemen köyümüzün üzerinden geçiyor. D100 karakolu köyümüzün üzerinden geçiyor. Efendim çok yerleşim alanı düzgün, ulaşımı kolay. Efendim çok kurulumu güzel olan bir harika bir köyüm vardır. Şimdi Allah herkese böyle bir tutkunluk nasip etsin. Cenazemiz olduğumuz zaman küskünlükler biter. Bayram olduğu zaman küskünlükler biter. Her şey sıfırdan başlar. Kimin cenazesi olursa olsun işini gücünü terk eder. Misafirlerini ağırlar. Üzerine düşen ne görevi varsa herkes o görevini yerine getirir. Köyümde kamu kuruluşu olaraktan camim, iki tane okulum, engelliler çok amaçlı lisem var. İlköğretim taşımalı okulum var. Efendim, sağlık hocam yoktur. Sağlık hocam maalesef Erbaa'ya gidiyoruz. Bizim dönemimizde çok güzel adetlerimiz vardı. Efendim, tabii ki nesil değişti, nesil büyüdü. Biz zamanında düğünlerde çok eğlenceli düğünler yapardık. Tiyatro, piyes gibi efendim oyunlar yapardık. Yani dışarıdan gelen misafirlerimiz hayranlıkla bizleri izlerlerdi. Efendim aşağı Çandır'da düğün olsa da keşke gitsek derlerdi. Ama maalesef şimdiki gençler, şimdiki nesiller salonlarda yapıyorlar düğünü. Bizim burada 3 gün 3 gece düğün olurdu. Evimize ocağımıza gitmezdik. O düğün sahibini hoşnut ve mutlu edeceğiz diye. Köyümün böreği çok meşhurdur. Tokat yöresinde Çandır böreği çok meşhurdur. Efendim köyümün karpuzu çok meşhurdur. Yani Türkiye'de üçüncüye gelebilecek bir üründür karpuzumuz. Hele sebzemiz çok kaliteli. Yani Güneydoğu'dan al ki İstanbul'a kadar sebze sevkiyatı olan hallerimiz mevcut. Efendim komisyoncularımız mevcut. Çok bereketli ve çok kaliteli bir ürün yetiştiriyor bizim burası. 110 hane şimdi şu anda benim köyüm, 135 hane İstanbul'da var. Ankara'da var 30-40 hane. 25-30 hane İzmir'de var. Yani genelde toplam şu anda göç vermeseydi köyüm belediyelik olabilirdi. Sizleri buraya gönderen Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu'ya çok teşekkür ederim. Çok sevgin, saydığın, sevdiğim bir belediye başkanımızdır. Çalışmalarıyla, icraatlarıyla, efendim konuşmalarıyla, misafirperverlikleriyle, efendim can yakınlığıyla çok sevdiğim bir belediye başkanım. Ona çok teşekkür ederim. Emeklerinden ve katkılarından dolayı var olsunlar, sağ olsunlar. İnşallah onların yerlerini, onun yerini böyle bir belediye başkanı gelip de dolduracağını tahmin edemiyorum. Allah yokluklarını belli etmesinler. Allah başımızdan eksik etmesinler. Çok çalışkan, çok dürüst, çok inançlı bir belediye başkanımız var Esenler'de.
Tokat Erbaa Aşağı Çandır Köyü'nden ben Murat Kılıç. 1970 doğumluyum. 53 yaşındayım. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Yani ekmeğimizi topraktan kazanıyoruz. Yani geleceğimiz iyi mi kötü mü onu bilmiyoruz. Çünkü garantimiz yok. Niye yok? Üstümüz açık. Yani Allah'tan gelen de razıyız, kulundan gelen de razıyız. Cenab-ı Allah ne verirse onu alıyoruz. Ha, hayatınızdan memnun musunuz derken memnunuz. Niye memnunuz? Çünkü yarına yiyecek ekmeğimiz var. Allah'ıma çok şükür. Geçinip gidiyoruz. Yani mahsul olarak da her çeşit mahsulümüzü yapıyoruz. Mısır'ıydı, bostanıydı, karpuzudu, ağırlıkta zebze, biber, patlıcan, domates. Bizim burada olmayan yok. Hepsi var, mevcut. He, çok bereketli topraklar. Onun için yani tek sıkıntımız yani girdi çok pahalı ama üretim çok fazla. Ama girdi pahalı olduğu için yapamıyoruz. Şimdi gübremizle mazotumuz ucuz olsun. Devletten hiçbir şey istemiyoruz. Bunların iki kalemi düşsün. Devletten, devlet bizden istesin ondan sonra. Biz devletten istemeyelim. Ama işte kafa kafaya kurtarıyoruz. Çocukken ne yapardık? Aynı şimdi çocuklukta çocuklar ne yaparsa oyun oynardık. Arkadaşlarla pikniğe giderdik. Yani hiç birbirimizden ayrılmıyoruz. Hangi eve gitsen bağlaşın kurup oturabilirsin. Öyle bir köyüz. Yani bir kardeş gibiyiz. Ya memleketin en iyi yerinde yaşıyoruz. En güzel yerinde yaşıyoruz. Yani çalışan bir insan burada aç kalıyorum derse yalan konuşur. Yani çalışmayan insan İstanbul'da da geçse aç kalır. Köyde de kalsa aç kalır. Yani toprakla uğraşacaksın ki toprak da sana bereketini verecek. Şimdi genellikle ben 53 yaşındayım. Bu köyde daha kahve 3-5 sene oldu. Daha kahve bilmeyiz. Herkes 3-5 kişi evlere gelir. O ona işte sohbet eder, o ona sohbet eder. Evlerde sohbet olur. Öyle kahve bilmeyiz yani. Yukarı Çandır'da kahve var ama bizim köyde yok. Ta eskiden belli büyüklerimiz alışmamış, alıştırmamış. Kahveye gidenlere işte adamdan <laughs> saymazlar derler gibisine bu vaziyet geçip gidiyoruz yani. Kışı şu 3-5 senedir çok soğuk oluyordu önceleri. 3-5 senedir çok üşütecek havamız yok. İkinci Antalya oldu diyebilirim yani. Kışı görmeden ikinci mahsul dahi kışın ortasında oluyor. Yani kelemidi, pırasaydı, brokoliydi, işte aklına ne gelirse turpudu, hepsi. Yani yeşillik bitmez. Yani öbür sezona yine topraktan çıkanla devam ediyoruz. Mehmet Tevfik Göksu Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ederim bu hizmeti bize sunduğu için. Ayrıyetten.
Öldüğümü de duyar sen Irak'ta, gel de başucuma ağla Fadim, benim Fadim.
1956 doğumluyum. Tokat Erbaa Aşağı Çandır Köyü'nde oturmaktayım. Çiftçiliğle uğraşıyorum. Çiftçiliği bıraktım, fidancılığa döndüm. Leylendi var, limonu sehri var, mazı çamı var, zeytin var, çiçekler var. Alev yetiştiriyor. Fidanlar şimdi genellikle suyu iyi olduğu müddetçe 2 yaşına geldiği zaman satışa başlıyor. Genelde leylendi 3 yaşında başlıyor satışa. Alevler tez yetişiyor. Biraz daha suyu alıyor onlar. Kuvvetli oluyor. Böyle fidancılıkla uğraşıyor. Zeytincilikte zaten hep tüpte büyütüyor, gönderiyor. İsteklere göre. Bilhassa İstanbul iç kesimlerine, ondan sonra Bursa'ya gönderiyor. İzmir Melemen tarafına gönderiyor. Yalova tarafına gönderiyoruz. Libya'da 1985'te gittim. Etü'de başladım, orada Etü'de çalıştım. Nivo, Diplomatlarla yol ölçümünde, inşaatta bunlarda çalıştım. Orada 5 sene kaldıktan sonra tekrar memlekete döndüm, Türkiye'ye. Bir müddet kaldım. Tekrar gitmek icap etti. Bunda Rusya'ya gittim. 2 sefer de Rusya'ya gittim, çalıştım. Orada kalıpçı olarak çalıştım. Gittim, 1,5 sene kaldım. Tekrar geri geldim, biraz zaman aldım. Tekrar geri gittim Rusya'ya. Yine aynı şirkete kalıpta çalıştık. Tekrar döndüm, İstanbul'da kaldım. İstanbul'da 2007'de emekli oldum. Bizi köy hayatı kandırdı. Nasıl kandırdı? Bu domates, biber, patlıcan çok önem veriyorduk. Satışa geldiği zaman yani 3 lira umduğumuz yerde 50 kuruşa malı teslim ettik. Gübrenin çuvalını alıyor 300-400 liraya o zaman. Şimdi 750 lira oldu, 700 küsur lira oldu. İçinden çıkamadı halk, mecbur kaldı dışarı açılmaya. Hatta benim dönemimde daha dışarı gitme de pek kimsenin aklında yoktu. 2-3 kişi dışarıda, Almanya'da vardı. Böyle dışarı giden de yoktu. Nasıl oldu? Ben böyle bir dışarı çıktım. Biraz böyle çalıştım. Tekrar memlekete döndüm. Çiftçiliğin yine sonu yok. Çocuklarım büyüdü Allah'a çok şükür. İstanbul'a geçtiler. İstanbul'da bu fidancılığa döndüler çocuklar. Orada hep satın alıp dikiyorduk. Yetiştiriyorduk bahçelere. Ben dedim ya ben memlekete döneyim oğlum, siz burada kalın. Tarlamız var. Bu fidancılığı biz tarlamıza büyüdük dedim ya. Hiç el değişmeden direkt kendi elimizden çıksın dedim. Çok şükür şimdi buğday, ayçiçeği bunlar da biraz parlar gibi oldu.
İnşallah bir ekmek yer vatandaşımız. Emek veriyor. Bir noktaya varak diye. Herkesin bir emeği var, bir noktası var. Okul zamanı çok iyiydi ya. Şöyle iki köy yan yana geliyordu. Bir okulda devam ediyorduk. Oranın çocukları, bizim buranın çocukları birbirimize arkadaş oluyorduk. Daha hala da merhabamız devam eder. Hiçbir ayrılığımız olmadı. Böyle geldik geçtik. Sıkıntımız olmadı. 85'te 12. ayın 27'sinde tekrar buraya bir okul yapıldı. İki köyün, üç köyün gençleri toplaşlardı. Böyle bir cımbış, güleç. Ekmek dağıttılar, peynir dağıttılardı güleçle yerinde. Millet aç kalmasın diye. Böyle güzel gelir geçerdi. Halk iyiydi birbiri için. Fakat şimdi köyümüz aşağı yukarı yarısı İstanbul'da yaşıyor. Nüfus azaldı. Mesela ben şu anda çocuklarım burada olsa 16-17 nüfus olurum. Burada hanımla ikimizdik şimdi.
Vahap İşsever, 5-15-1970 doğumluyum. 52 yaşındayım. Sene 90'a kadar köydeydim. Çiftçilikle uğraşıyorduk. Babam çiftçiydi. 89-90'da askere gittim. Ondan sonra işte İstanbul'a yolum düştü. İnşaatta seramik fayans ustası olarak devam ettim. Hala da devam ediyorum. Hem İstanbul'da hem köyde oturuyorum. Buraya tabii geçici olarak geliyorum yazın. Askerden önce köylerde düğünler olurdu. Düğünler cuma günü başlardı. Cuma günü köylüler davet edilirdi düğünler için. Cuma günü başlardı. Cumartesi, pazarda gelin alma işlemleri vardı. Düğünden önce tabii cumartesi günü akşamları eğlence yapılırdı. Gelin alındıktan sonra pazar günü birçok düğün yapan kişi güleş yapardı. İşte pehlivanlar gelirdi. Köy, biz de güreştik ara ara. Fazla güreşemedim ama daha bizden iyi güreşen arkadaşlar vardı. Düğün yemeklerimizde çorbamız vardı. Keşkek derler, yahni derler, pirinç pilavı, bulgur pilavı, 6-7 çeşit yemeğimiz oluyordu. Et kavurmamız oluyordu düğünlerde. Mevsimine göre değişiyordu. Eğer yazın olursa böyle yaz meyvelerimiz oluyordu. Karpuzlarımız falan. Köyümüzün tabii nüfus olarak çok az. Hemen hemen bizim köy 150, şu anda 200 hane falan tahminim, bilmiyorum, daha da fazladır. Köyün yarısından fazlası hep İstanbul'da.
Ya, memur olan kısmı biraz genelde sağda solda illerde, birçoğu İstanbul'da. Ben kendim dahil İstanbul'da oturuyorum. Tabii dönüş yapacağım, ben emekli oldum. Burada köyümüzde işi olanların işlerini yapıyorum, seramik, fayans işlerini. Cenazelerde cenazemiz oldu mu öğlen namazlarında genelde cenazelerimiz. İstanbul'da vefat edenler, dışarıda olanlar o saat belirliyorlar. Burada ona göre hazırlık yapılıyor cenazelerimiz. Sağ olsun, Allah razı olsun, belediyelerimiz bu konuda çok aktif. Cenazelerimiz olduğu zaman arabaya alıp kimse şey yapmadan, mağdur etmeden organize edip gönderiyorlar. Buradaki olan büyüklerimiz de buradaki olması gereken şeyleri yapıyorlar. Genelde öğlen namazından sonra defnediliyor cenazelerimiz. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Buraya bu şeyi gönderdiği için, konuşmamıza bir imkanı sağladığı için kendisini de çok seviyorum. İstanbul'da takip ediyorum. Canı gönülden seviyorum başkanımı. Büyükşehir Belediye Başkanı da olmasını istiyorum. Canı gönülden de destekliyorum. Ben bunu canı gönülden söylüyorum.
Canım Fadik seni yanakların gamzeli, Kerem gibi şu dağları gezmeli canım gezmeli.
Ben Aşağı Çandır Köyü'nden Muhsin Bahçeci, Tokat Erbaa Aşağı Çandır Köyü. Yaşım 67. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden emekli oldum, geldim. Ve şimdi burada arazide kendi arazime ceviz fidanı diktim. Ve onların içine de zebze yaptım. Şimdi onlarla uğraşmakla meşgulüm. 1981'de Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'tan 42 senedir Kıbrıs'ta çalışıyorum. Orada emekli oldum, geldim. Çocuklarım Kıbrıs'ta, iki tane oğlum var, polis. Bir kızım var, o da Kıbrıs Kargo'nun müdürlüğünü yapıyor. Ben de hanımla beraber emekli oldum, geldim. Kıbrıs'ta bahçıvanlık yapardım. Burada da aynı mesleğim. Adım da, soyadım da bahçeci, mesleğim de bahçeci. Bu köyde en sevdiğim şey tarlada çalışmak. Çok çalışmakta meraklıyım çünkü çocukluktan çalışmakla yoruldum. Şimdi çalışmayınca yapamıyorum. Ben eskiden arkadaşlarımla oyun oynardık çocuğukana. Böyle sekesek oyunu vardı. Onları oynardık. Arası kesme oynardık. Köyün içinde bilirsen okul yoktu o zaman bizim zamanımızda. Biz Yukarı Çandır'da okuduk. Yukarı Çandır'la bizim okulumuz o zaman birliydi, beraber idi. Ondan sonra okulumuz ayrıldı.
O aşağıya yapıldı. O okul da kapandı. Sonra yukarı tekrar okul yapıldı. Şimdi çocukların bir kısmı orada okuyor, bir kısmı da Haspazar'da okuyor. 18-20 yaşında evlendim. Düğünümde işte hanımı geldi, benim hanım Samsun Çarşambalı. Çarşamba'dan getirdim, burada amcaları var, Erbaa'da oturuyorlar. Oraya getirdim, oraya 2-3 gün orada kaldı. Nişan yaptık. Nişandan sonra bir hafta sonra düğün yaptık. Gelin olarak Erbaa'dan gelin aldık. Tabii seviyorum canım. Hanımımın başımın üstünde yeri var her zaman. Bu Aşağı Çandır köyümüze gelen arkadaşlarımıza Esenler Belediyesi'nde teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Duyar düşmanların da gelir izinden. İnsafa gel doğru söyle Fadiyim benim Fadiyim.